Aa bak geçen abone olanlar da gözüküyor. Cyberk abone olmuş mesela. Biraz şu an yayın.
Ben gözükmüyorum ama bir tek.
Aa, ne diyorsun be?
Ne?
Sen gözüküyorsun Tena. Tena Bıtıpelle abone oldu diyor. Bıtıpelle, Bıtıpelle, Tena Bıtıpelle, Pelalım. Vay. Geldi mi Kübra yayın?
Bu ne be? Bir dakika yeniliyorum.
Neyi yeniliyorsun mesela?
Evet.
Mesela şu an neyi yeniliyor olabilirsin? Bana söyle, neyi yeniliyorsun?
Harbiden abone hedefi yazmış ya.
Ya, abone hedefi o, abone değil abone. Abone la.
Bir de hepsini küçük harflerle yazmış.
Oğlum abone la.
He's my best friend.
Bir moderatör mesajı at bakayım çata.
HLM, CNM.
DLM CLM va. Öyle mi diyordu lan o? Öyle bir şey diyordu sanki.
<laughs> Aynen öyle diyor.
DLM CLM va. <clears throat> SLM canım SLM. Çorba var mı benim de?
Enjoy taking apart Ultron, one bolt at a time.
In a time.
The battle starts in five, four, three, two, one.
Five, five, one.
You need to do is capture the mission area.
Acaba Tün arkada ne izliyor?
Just as I forged a nation, I shall wield a weapon.
Sizin ses çok geliyor mu yayına Kübra?
Ne çok geliyor mu?
Bir de yayın bir de yayın short konumunda mı yoksa normal yayın konumunda mı?
Hayır, short konumunda. Dikey.
Yay! İşte bu. Bu işin <clears throat> sürçülisanını yapıyorum. Bak küfretmedim bu sefer. Sürçülisan dedim. Neden? Çünkü ben küfretmeyen, tertipli, düzenli.
İyi de o. Of, o demek olmuyor ki.
Oo! Bir sürçülisan dilim sürçtü. Kötü bir laf söyledim manasına geliyor.
He.
Sürçülisan eyledim diyorum.
Sen onu yapmadın mı yani?
İşte yapmadım ben. Sürçülisan eylemedim işte.
Hı.
Bak bıyıklarıma. Bende şey bıyığı var. Dur göstereceğim şimdi bak. Görüyor musun? Ülkücü bıyığım var benim. Öyle şeyler yapmam. Biz şurada yapalım da cenazeni olmamız.
Evet görüyorum.
Merdivenden çıkar gelirse ben şu camdan aşağı atlarım direkt. Vallahi kimseyi tanımam. Direkt camdan atarım kendimi. Kimse de beni tutamaz. Pıtı pılla, pıtı pıs pella pella pıtı pella pıtı pella. Ya şu oyun oynarken aşırı keyif alıyorum. FPS oyunlarından artık nefret ediyorum. Keyif vermiyor bana.
<clears throat>
FPS oynayacağım ama kıçıma bir pompa takar. Bütün gün üstüne oturup DBD oynarım daha rahat.
Okey.
Gerçi bunu takmama gerek yok. Bütün gün DBD oynayarak da rahatlayabilirim.
Altında katil var. Altında katil. Ne mi söylüyor? Aa, Huntress var. Güzel, Huntress iyi. Michael Myers geleceğine Huntress gelsin. Ben Huntress'a razıyım. Huntress ablam da benden razı. Gül gibi geçinip gidiyoruz işte. Hocam dur, kımıldama, geleceğim şimdi, bekle.
Dur bakayım, Discord'da sesini kapatırsam yayınla eş mi olacak?
Do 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 do. Yayının sesini kapat.
O zaman şey oluyor. Yayındaki şeylere tepki veremiyorum. Aynı eşit gelmiyor.
Sanırım bitrate'i biraz yüksek vermiş. O yüzden yayın hafif bir donuyor. Değil mi? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Okay.
Sanki hafif bir donma var yayında.
Biraz donuyor.
Ya da direkt oyun donuyor.
Böyle akmıyor yani.
Ya oyunu ben çok yüksek grafiklerde oynuyorum. Belki ondandır. Onu bir ortaya alayım. Seni bir ortaya alayım. Şu an düzeldi gibi. Akması için benim onu 3500 bitrate'e ya da 4000 bitrate'e düşürmem lazım. Yani bir aç kapı yapabiliriz. Çünkü benim oyunumu da etkiliyor şu an. Zaten tek izleyicim sensin. Aç kapı yapsam ne olacak sanki? Do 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 do.
Ya.
Seni yine mi astılar ya? Ya Yui. Yui. Sen nasıl Kore? Dur lan, sen Japon olan mıydın? Duracak mı kanka? Lan Japon olan mı? Yok, sen Koreli olan mıydın lan? Hangisiydin lan sen? İşte birisi. Lan katilin ne güzel şeyleri varmış o. Pembik pembik. Ay. Ha, pembe kanca. Doğru. Oğlum Huntress'a bu kadar kolay nasıl düşmeyi başarıyorsunuz ya? Huntress lan. İnanılmaz. Takımı sıklamaktan jeneratör yapamadım. Bak bunu aldım, şimdi diğeri düştü. Aa, pardon abla.
Arkadaşlar kancalara girip durmaz mısınız? Oyun oynayamıyorum.
Huntress abla gel. Allah için bu işkenceye bir son ver. Bu çileye bir son ver ya. Aa, senin totemin var. Ya totemi bir kıralım biz. Sen biraz fazla bir şeyler yapıyorsun. Ne totem acaba bu, şey mi? Yıkım mı? Hepsini yıkım mı acaba? Olabilir ha. İnşallah kırdım diye takıntılısı oldum. Gerçi takıntılısı ben miydim lan? Bilmiyorum onu. Dede gel dede. Dede. Dedeciğim. Sahip çıkalım dedeye. Dede duracak mı kanka? Dur ama artık. Sabahtan beri medikal tim gibi dolaşıyorum etrafta ya. Jeneratör yapamadım. Hepiniz ikişer defa asılmayı nasıl başardınız acaba? Ve ben nasıl hiç asılmamayı başardım? Gel la buraya, seninle mi dikeyim gel.
Korktum bir an değil mi? Arkamdan katil geliyor sandım.
Kesin arkasından katil çekmiştir dedim de çekmemiş. La dursana. Oğlum dursana. Alo. Alo.
Ya bırak gitsin.
153 polis imdat. Bak şimdi bunu iyileştiriyorum, onu asacak. Şimdi gidip onu alacağım, sonra bunu asacak. Sonra bunu ölecek, diğerini asacak. Sayın Huntress Bey. Medikal tim gibi dolaşıyorum sabahtan beri, yetmedi mi? İyileştirmekten bıktım ya.
Sana da hiç bulaşmıyor ya. Herkese astı.
Balta mı atacaksın lan oradan? Ha köpek.
Dedim ya şimdi gelir.
Dede. Ne yapıyorsun dede? Ya bu nereye ya dede inanılmazsın dede. Allah cezanı vermesin dede. Daha yeni iyileştirdim seni ya. Oğlum bu ne? La gelsene buraya. Ay inanılmaz ya. Aa şimdi o düştü. Abi siz ölsenize ya.
Zorla adamı iyileştiriyor ya. Bırak geberiyorsa gebersin.
Ben niye... Ablacım git yaralı adamı kovala işte. Benden ne istiyorsun ya? Ha aynen öyle.
Bir tık mallık var sanırım. Var var. Bir tık var. Bende de bir tık mallık var. Sen üçünü de düşürdün mü? Allah senin belanı vermesin. Bir saniye. Aa! Sessiz geldi köpek. Beni mi asacaksın gerçekten? Ya kanka orada 4 kişi var. Mecbur kurtulmayı deneyeceğim ama kurtulamayacağım. Belki bir şans. Belki ikinci şans. İşte bu adamım. Sen busun ya.
Wow.
Gidelim de diğer malları kaldıram. Bir de utanmadan balta mı atıyorsun sen kafama? <laughs> Amına kodum, daha yeni kaldırdım. Dur sana 2 saniye.
Lan o nasıl öldü?
Ananı sikeyim senin eve mi girdin gerçekten? Aa, imdat. Ben bu maçı oynamam ya bu arada. Terk ederim ben bu maçı. Etmeyeceğim ya. Bas. Ne yapıyorsan yap. Git öldür diğerlerini. Sabahtan beri medikal timcilik oynuyorum burada.
Bitsin bu işkence.
Anam ağladı ya. Zaten yayının bitrate'ini düşürmem lazım. Hadi öldür beni. Ülkücü dayı görüşürüz. Ananı avradı. Kimse beni almaya da gelmiyor. İkinizi kaldırdım ben köpekler. Oturmuş jeneratör yapıyor dedeye bak. Aa, bana mı getiriyorsun kaldırsın beni diye. Aa harbi beni alsın diye bana getirdi. Aa, almıyor beni. Almıyor beni hatırsın.
Aa, bırakıp gitti.
Oğlum ölüyorum gelsene. Aa, ölüyorum lan ölüyorum. Sen adamsın var ya sen adamsın.
Ben yukarıya gidiyorum.
Yukarı mı gidiyor?
Tamam.
Ne yapacaksın lan yukarıda?
Tamam.
Terbiyesiz adam.
Sevişeceğim sonra.
Aa, neler duyuyor bu kulaklar.
Ha?
Bu kulaklarım neler duyuyor.
Oh. <laughs>
Sevişeceğim dendi. Kendimi iyileştirebiliyor muyum? İyileştirdim, çok güzel. Huntress abla. Gel. Ya ya şurada bak bak. Bak tam şurada aynen. Ama bana vurma. Hayır hayır. Hayır as onu. Hayır onu as. Şuraya. Yavşaklık yapma, o beni almadı. Dört defa iyileştirdim o köpeği. Abla ayıp olmuyor mu? Abla bana mı döndün gerçekten?
Kaç kaç kaç.
Abla benim kıvram var biliyor musun ya? Bence de bir tık ayıp olmuyor mu? Bence bir tık ayıp oluyor. Palet falan da kırıyorsun, çok ayıp oluyor. Ama gerçekten ayıp oluyor şu anda.
Ben geliyorum birazdan.
Ne kadar birazdan?
2-3 dakika.
Ne kadar 2-3 dakika? Ablacığım nereye gidiyorsun? Gel burada ihtiyar var bak.
İnsan dakikasıyla 2-3 dakika.
Hangi insan? Ya ben sana palet de vereceğim bol bol kır hepsini.
Ya
Ben koşuyorum. Bu arkamdan deviriyor. Ben hiçbir şey anlamadım. Diğerleri de hala can yapacak. Aynen öyle abla. Ama vurmayacaksın değil mi bana? Bak bu sefer kıvrağım da yok. Hayır hayır. Ayıp olmuyor baba sence de? Vuracağım vurmayacağım. Bu karar ver lan, heyecan yapıyorum. Köpek. Gel. Gel la. Ha onunla. Okey okey.
Ben aslında yok. <laughs> Görmedim lan o cidden. Buradayım buradayım gel. Çok ayıp ama bu yaptın. Gerçekten ayıp. O kadar mazimiz var. Do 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 do. Böyle bir ekran ayarını yapalım ya. Fazla aydınlık, fazla renkli, fazla renksiz, fazla karanlık, fazla siyah beyaz. Bu ne abi? Mesela bu iyi gibi ya. Çiğ çiğ. Katil mi oynasak bir kere? Du, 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 du. Patatesimden de yiyeyim. Bir de katil oynayalım. Do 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 do. Ya koyuna değil ya. Bana Sadako ver. Ver bakalım Sadako'yu. Okey, iyi. Model koymuşuz, yıkım koymuşuz. Bu neymiş? Okey, iyi böyle. Hmm. Hmm. Do, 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 do. Hadi bakalım Sadako Reis. Jumpscare verme ha. Durduk yere bir daha. Ne var? Eğlence, Claudette ve Dwight var. Okey. Di, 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 di. Lan Kübra gelmedin mi hayda? Gelmedi mi be ya? Ben bunun bitrate'ini düşürecektim. Bak unuttum yine. Yüksek bitrate veriyorum. O yüzden bir tık kasıyor gibi.
Bakalım bakalım. Do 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 do. Ha, neredesin sen? Buradasın. İstemiyorum kardeş. Okey, güzel map oynanır. Raccoon City. Hmm. Daha şimdiden bu jana geldiniz mi? Tamam bir git bakayım yaralı yaralı. Ha, ne yapıyorsun lan burada Dwight? Sana git bir yaralı yaralı. Öyle uzaktan uzak. Lan. Yaz mı daha ne çalışıyor şu an okey. Burada bir yaralı sesi duyuyorum. Tamam bir düş bakalım. Jake. Gel bakalım böyle kollarıma. Seni bir götürelim şöyle. Basalım buraya. Böyle uzaktan uzaktan hiç de nasıl lan? Neyse gelmeyeceğim sana. Bir görünmezlik modu. Aa, nerede ne var? Ne yapıyorsun lan sen burada? Gözümün önünde adam almak falan. Palet mi devireceksin? Devir. Allah için devir bu palet ya, işime gelir. Aa, sen artık tehlikelisin. Sen benim totemimin yerini biliyorsun. Seni bir almam lazım benim. Gel bakalım böyle. Bir mind game sana. Seni bir alalım. Altta can yapıyor biri. Seni bir koyalım buraya. Senin o saçma paletini bir kıralım. Aa, kırdı piç. Totemimi kırdı. Küfür etmeyeceğim. Gel buraya yarrak kafası. Neredesin? Lan.
Yine kudumun Dwight'ı gel buraya. Gel buraya ya. Seninle güzel bir şey konuşacağım ya. Gel ya. Ne ara kaçtın lan sen buraya? Oğlum ben mal mıyım? Ben malım sanırım. Sanırım değil, ben malım. Cidden. Ama bu daha mal. Abi diptenmiş mi jeneratör? Gel bakalım böyle bir daha. Ben şöyle en orta yere asayım ben bir daha. Dur şu üstteki iki salağa gideyim. Aptal sen. O totemi kıracağım diye ikinci defa asıldın. Nasıl lan, birinci asılışım mı senin? Kanka görüyorum sen ha Jake. Senin ikinci asılışın o doğru. Gel bakalım böyle. Seni nereye asabiliriz? Seni şuraya asarız. Ben de bir lan gir bakalım şöyle. Geç ikinci asılışını. Hala yukarıdaki jeni yapan bir salak var. Altında biri ahlıyor lan. Dur buradan gidiş yok. Sen bir bas bakayım ona. Seni bir üçüncüye asayım ben. Sen böyle artık. Sen salaklıklarından gına geldi. Sen bir gel böyle. Ne istiyorsan tunnel de kanka ama tunnel atmadım. Şöyle bir gidelim. Bir aptal da burada. Saklanıyor mu kanka? Saklanıyor mu gerçekten? İnan. Ya oğlum. Yeni başlayan adamlarımı attı bana. Bu ne lan? Sonunda bir can bitirebildiler. Şöyle tekrardan gidelim. Veyna'yı gördük orada.
Öyle uzaktan uzaktan hiç dokunmadan nasıl da bağladın. İkinci bir enayi. Seni de bir kıralım. Seni de bir alalım şuradan. Elodit. Ya da Klodit. Neydi lan sanırım. Oğlum kancadan adamı alsana da lan adam öldü. Aha, şöyle bir gidelim. Aa, lan. Aa, diğeri de öldü. Kurbanımız böyle kaçmış. Ne ara geçti o benim yanımdan? Ben niye görmedim? Ben mi salam bu kurban mı akıllı? Oğlum bu ne hız? <laughs> Şimdi bir tek sıçtın gibi. Tam da H'e gidiyormuş ha. H ne ya? Yine uzaktan. Açtın mı lan kapıyı? Ne ara? Yo açmamış. Ne ara açtın lan sen bu kapıyı? Wow. Hadi helal sana. Benim mallık bir tık. Ya benim kamera iğrenç gözüküyormuş bu arada ya Kübra.
Yo.
Kübra yayın.
E diyorum piksel piksel duruyor diye.
Ay yayın da yarım gözüküyormuş. Ekranın hepsini almıyor yayın.
Yo, bende yarım gözükmüyor bir şey.
Bilgisayardan değil telefondan bak. Yo tam gözük. Yo bakayım.
Hmm, telefonu bilmiyorum.
Dur bakalım. Ulan bir jumpscare var mı be?